Beğeniler gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. Beğeni sayısı beş yüz yetmiş iki idi. Sayfayı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi beğeni sayısı altı yüz kırk altı olmuş. Beğeniler gelmeye devam ediyor. Tekrardan sayfayı yeniliyoruz. Beğeni sayısının arttığını görebilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde gönderim sağlıyor. Evet arkadaşlar, beğeni sayısı bin yetmiş iki oldu. Tüm beğeniler gönderim sağladı. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere TikTok beğeni sayınızı artıracağınız yeni sitelerden birini göstereceğim. İlk olarak size siteyi göstereyim. Sitemizin ismi S M M takipçiniz. Hızlı üyelik bölümünden kolaylıkla kayıt olabiliyorsunuz. Gerekli bilgilere girip kayıt oluyorsunuz. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere servisleri tanıtayım. TikTok servislerini. Burada TikTok canlı yayın izlenme servisi, TikTok takipçi servisi, TikTok beğeni servisi, TikTok izlenme servisi, TikTok kaydetme servisi ve daha birçok servisi görebilirsiniz TikTok'la ilgili. Biz TikTok beğeni servisini kullanacağız arkadaşlar. TikTok beğeni servisini kullanmadan önce bu, bu sistemde ücretli hizmetler dışında ücretsiz hizmetler de mevcuttur. Şimdi sizlere ücretsiz hizmetleri göstereyim. Kategorinin en altında mevcut. Ellere özel ücretsiz hizmetler. Burada ücretsiz TikTok Global beğeni, ücretsiz Instagram beğeni ve ücretsiz TikTok Global video izlenme servislerini ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle butonundan bakiye ekleyebilirsiniz. Üçü de güvenli ödeme P T R mevcuttur. İster kartla ister havale ödemelerinizi yapabilirsiniz. Sitede herhangi bir sorunuz veya sorunuz olursa destek yazan yerden destek talebi açabilirsiniz. Sipariş için, ödeme için veya herhangi bir şey için destek talebi açabilirsiniz. Şimdi sizlere kullanacağımız TikTok beğeni servisini göstereyim. Yeni sipariş bölümüne basıyoruz. TikTok kategorisini seçiyoruz ve TikTok beğeni servisini seçiyoruz. Link yazan yere TikTok video linkini giriyorsunuz. Miktarda istediğiniz miktara girebilirsiniz. bin adet, beş bin adet, on bin adet, yüz bin adet istediğiniz miktarı seçebilirsiniz. Şimdi sizlere bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Rastgele bir videoyu seçiyoruz. Video linkini kopyalıyoruz. Link yazan yere yapıştırıyoruz ve miktara beş yüz adet giriyoruz. Siz isterseniz miktarı arttırabilirsiniz tabii ki. Beğeni sayısını kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi beğeni sayısı beş yüz yetmiş iki. Ve siparişi oluştur butonuna basıyoruz. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi siparişimiz işleme almış. Sadece bir dakika içerisinde tüm beğeniler gönderim sağlayacaktır. Beğeniler gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. Beğeni sayısı beş yüz yetmiş iki idi. Sayfayı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi beğeni sayısı altı yüz kırk altı olmuş. Beğeniler gelmeye devam ediyor. Tekrardan sayfayı yeniliyoruz. Beğeni sayısının arttığını görebilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde gönderim sağlıyor. Evet arkadaşlar, beğeni sayısı bin yetmiş iki oldu. Tüm beğeniler gönderim sağladı. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.